Gördünüz, ben Ergün Hoca'yla yan yana durdum. <laughs> Ben 76 mezunuyum. Hocam o zaman profesördü. Bize kıymetli evrak hukukuna geliyordu. Ve işte muayene lehine çek geçidi ederse gibi bunlar artık bizim ezberimizde olan fakat sonraki hayatımızda gerçekten bize çok yararlı olan bilgiler verdi. Bizleri çok güzel yetiştirdi. Evet, geçmek biraz zordu ama geçilebiliyordu. Ben mesela Haziran ayında geçtim kendisinden. Yani geçilebiliyordu ama geçmek için de çalışmak gerekiyordu. Ergün hocamıza ve Ergün Hoca gibi bize emek veren bütün hocalarımıza, ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara Allah uzun ömür versin. Hepsine minnet borçluyuz. Bizleri yetiştirdiler. Bizler onlar sayesinde bugünkü durumlardayız. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, sağ olsunlar. Sevgili mezun arkadaşlarımız, sayın misafirimiz, konuklarımız, şu anda artık belge törenine geçeceğiz. Sizlerden rica ediyorum, yavaş yavaş kalkarsanız belge alacak olan arkadaşlar, lütfen hazırlıklarınızı yapınız. Cübbe ve keplerinizi giyiniz. Biraz gecikmeli olacak ama olsun, bu mutluluğu biz de yaşayalım. Tamam. Evet. Sevgili arkadaşlarım, bir de tebrik şeyi var, mesajımız var. Sayın Kabuk, davet etme nezaketini gösterdiğiniz 25. yıl mezunları onur belgesi törenine İstanbul dışında bulunacağımdan üzülerek katılamayacağımı bildirir. Selam ve saygılar sunarım. Eski dekan ve rektörlerimizden Ömer Faruk Batırel. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.